Kardeşlerim selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Nasılsınız? Oğlum en azından biraz daha şöyle başlasaydım videonun ortasında olurduk. Her neyse kardeşim, ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz? Umarım ki iyisinizdir. Arkadaşlar bugün bir çığlığa ses vereceğiz. Abonelerin ihtiyacına ve isteğine kardeşim kulak vereceğiz. Ve dedim ki artık bugün şu alttaki akvaryumu artık bir ayar vermenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Agalarım aşağıyı düzenleyeceğim ama aşağıda kurtarılmayı bekleyen birader sesimize de çığlığımıza da kulak ver diyen dostlarımız var. Bugün o dostlarımızı alacağız ve yukarı kata geçireceğiz. Ama bence oraya geçirmeyiz. Bence buraya geçiririz gibi. Arkadaşlar akvaryumun temizlenmesinde sadece camlarda değil, e, akvaryumda vatozun bulunması da akvaryumun suyunu netleştiriyor. Çünkü niye? Fazla kalan artık yemleri vesaire yiyor. Abi bunlar suyun tabi rengini değiştiriyor vesaire vesaire. Vatozun olması bu yönlerden de iyi oluyor. Ben mesela buraya tamam motor salladım falan ama e, buraya bir dört tane vatoz koydum. Onu da söylemiş olayım agalarım. Dediğim gibi bugün şu aşağıdaki akvaryumumuzu temizleyeceğiz. Oranın dibi çekilecek, e, dekorasyonu yapılacak, vatozlar kurtarılacak. Ondan sonra suyunu basacağız ve tabi biz bunları gecenin bir vakti yapıyoruz. Siz bunu saat on yedi sıfır sıfırda izleyebilin diye. Elimizden gelen kardeşim her şeyi sarf ettikten sonra on yedi sıfır sıfıra hedef koyuyoruz ama inşallah onu tutturabiliriz. Agalarım o zaman ne yapalım? Hemen videomuza geçelim. Birçok işimiz var. Bugün burayı temizleyeceğim. Bir de buraya bir pipoyu hava taşından çıkartıp takamadık ya. Bunu bir türlü yapamadık. Kaç gün geçti ya. Arkadaşlar artık yeter ya. Vallahi şuradaki hava taşı. Bu ne ya? Arkadaşlar o hava taşını sökeceğim, oradan pipoya bağlayacağım lan. Vallahi bunun ayarını vermemiz lazım. O zaman hemen başlayalım. Böyle olmuyor agam. Lütfen like ve yorum yaptıysanız abi artık videomuza başlayalım. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim agalarım. Like, yorum güzel olur. Yolumuzu buluruz. Fena olmaz. Arkadaşlar yeni kişilerin önüne videomuz çıkar. Zaten tek niyetimiz bu. Abi video çekecek zamanımız dahi olmuyor ama en azından agalarımıza ulaşabilelim istiyorum. Abi hemen başlayalım hemen. Vallahi çok iş var. Kardeşlerim soğuk bir kış gecesi gibi yine ısıtıcımızı yaktık, çalışıyoruz. Bu kardeşim bidonumuz gerçekten bu bidon herhalde üç beş video daha karşımıza çıkacakmış gibi. Şimdi ne yapayım? Arkadaşlar öncelikle şunun bir üstünü bir açalım, tamam mı? Bunlar dünkü yemi hala yiyorlar. Çünkü ben dünkü yemi on dakika önce çektim. Dünkü yemi ne lan? Dünkü videoyu on dakika önce çektim. Yalan kardeşim, bir yarım saat dinlendim o arada. Ondan sonra tekrardan geldim. Ondan sonra bunun bir şeyi olması lazım. Gel kardeşim şurada şöyle beraber dur ya manitanla. Niye ayrı ayrı duruyorsunuz kardeşim ya? Arkadaşlar şu üstleri bir toparlayalım. Şu camlar bizi kesmesin. Ondan sonra kardeşim oradaki oğlum cam yapışmış lan mübarek. Arkadaşlar Yalnız şurada bir silikonumuz var. Onu da size göstermek istiyorum. Acaba bulabilirsek şöyle göstereyim. Arkadaşlar yapıştır dedikten sonra aklıma gelen şey Sista'nın arkadaşlar akvaryum silikonu. Abi eğer ki akvaryum tamir edecekseniz bunu size zinhar tavsiye ediyorum. Gerçekten efsane bir silikon. Yani o da arada girdi. Kardeşim reklam meklam değildir yani. Ondan sonra şöyle şunu bir şuradan çekmeye çalışıyorum ama yapışmış. Hani mübarek öyle böyle yapışmamış. Kendimizi kesmeden şunu şuradan çıkartabilirsek. Bunu çıkarttık ama acaba bunları nereye koysak? Şöyle bir bakıyorum dükkanımıza. Koyacak gerçekten hiçbir yer gözüme ilişmiyor ama bu kumlara ne olmuş kardeşim? Burada bir kum deşilmiş yani. Şuradaki arkadaşlar büyük camımızı da alacağız. Ondan sonra operasyon başlayacak. Kanka cam çıkmıyor. Allah'ım herhalde camın son çıkışıydı hani bir daha girmeyecek gibi. Oğlum ne oluyor lan? Kardeş sanki kendimizi keseceğiz. Bu neymiş lan? Biz sakat sakat işlerde bugün gibi yani. Ha bakalım bugün de inşallah başımıza bir şey gelmezse. Arkadaşlar toptan gaga taşı satışlarımız devam ediyor. Kalsiyum bloklarımız oradan bize selamun aleyküm dedi. Arkadaşlar elimizde bir sürü var. Almak isteyene e, satarız kardeşim. Bilginiz olsun. Şimdi şunu şuradan çıkartayım. Arkadaşlar şunu da şöyle atalım. Bu ne kanka? Hani burada bir ne olmuş olabilir? Hani şöyle bir bakıyorum. Bir, bir balığın belli hani iskeleti ama hangi balık akvaryumdan kendini atmış da bu hale gelmiş bilmiyorum ama kardeşim adam çok hoş şeyler yaşamamış gibi. Hani az daha uğraşsam belki suya geri girerdin ama niye böyle orada ölmeyi kardeşim tercih ettin? Bilmiyorum hani ne vardı kardeşim hani akvaryumdan zıpladın? Onu da anlamış değilim. Şimdi kardeşim şunu da açacağız. Yalnız burada benim neyim var biliyor musunuz? Eskiyi yad edeceğiz arkadaşlar. Eskiyi yad edeceğiz. Hatırlayın Nevşehir'deyken benim maşallah yazılı o akvaryumumu bir hatırlayın. Hatırladınız mı arkadaşlar? O akvaryumu ben ilk aldığım zaman su yoktu. Üç gün böyle su, kum nemliydi, tamam mı? Ondan sonra o kumun içerisinde bir çizgiler oluşmaya başladı. Ne lan bu falan dedim. Arkadaşlar minare salyangozu gördüm, tamam mı? Vay anasını şu bu falan dedikten sonra şu salyangozu gördüm. Eğer gösterebilirsem, şu an gösteremiyorum kanka. Nerede lan? Hiç yok mu? Neyse birazdan dip çekerken görürüz. Minare salyangozu gördüm, tamam mı? Ondan sonra onunla bir dostluğumuz başlamış oldu. Minare salyangozunu bir daha buldum. Şurada var, tamam mı? Arkadaşlar bu akvaryuma ben o minare salyangozlarını attım. Ondan sonra minare salyangozu kumu seviyor, tamam mı birader? Bu kumun içinde öyle bir çoğalacak ki gerçekten ciddi manada çoğalacak. Yalnız burada bir motorumuz var. Tık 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 diye. Oğlum sen ne araba motoru musun sen böyle tık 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 yapıyorsun. Kendine gel lan, şap, şaplığa yersin ha. Ondan sonra arkadaşlar onları ben oraya koydum, tamam mı? Abi çok güzel üreyeceklerini tahmin ediyorum. Onları orada unutmuş durumdayım. Bilginiz olsun. Bir de şöyle bir mevzu var. Bak tam şurada bir balık yüzüyor, gördünüz mü?
Bu ne biliyorsunuz mu? Bu Yunus ciklet arkadaşlar. Biz bu Yunus cikletleri açarken bir tanesi demek ki nasıl oldu bilmiyorum, oraya zıplamış. Aşılamasız bir şekilde zıplamış ve orada da yaşamış gitmiş yani. İlginç kardeşim, ilginç. Yani gerçekten öldürmeyen Mevlam öldürmüyor da. Hani bugün gibi bir şey oldu. Şimdi şunu şöyle koyacağım. Lütfen Japonlarımıza sesleniyorum. Ee, içine girmeyin. İçine girip akvaryumdan tuvalete doğru gidersiniz. Bak gittiğiniz yol yol değil. Boktan bir çıkışı var. O yüzden lütfen arkadaşlar, hani ben size uyarımı yaptım. Bu saatten sonra beni dinlersin, dinlemezsin. Bu tamamen senin bileceğin bir iş. Şimdi kardeşim ne yapıyoruz? Tabii ki de hemen bir oturacağız. Kardeşim çünkü çok yorulduk. Hemen şurada bir kardeşim şunu ıslatmayalım birader. Tamamdır. Şimdi kendimize bir kova çözmemiz lazım. Dükkanın kardeşim kapısına kova koyamıyoruz çünkü çalıyorlar, ben anlamadım. Yakında polise vereceğim onu. Ondan sonra nane yiyecek kuzum yani. Kova çaldı diye hapse girecek şopar. Haberi yok ama inşallah kardeşim öyle bir şey yapmam. Şimdi biraderim yani benden istese belki vermeyeceğim yine ama en azından çalmazsın kardeş. <laughs> Yani niye çalıyorsun yani ya? Anlamadım ki. Şimdi şöyle kardeşim bunları şöyle bir açalım. Buradan bir dip çekimine girişeceğiz. İnşallah. Kardeş buralar zaten çalışmıyor. Bu nereden gelir? Nereye gidersin kardeş? Hani içinde bir titreşim var. Hani şimdi yok değil. Burada da bir titreşim var. Ama kardeş bu titreşimler niye boşa gidiyor? Bir bakayım şöyle. Hava var kardeş, hava var. Şimdi şuraya da bir bakmak istiyorum. Gerçekten hava var. Yani size bir şey söyleyeyim mi? Temizlememek için her türlü yolu deniyor gibiyim. Yemin ederim hani böyle iş yapmayayım diye her türlü sahtekarlığı şu an yapıyormuşum gibi bir his geldi. Bilmiyorum hani kanka size de öyle geldim ama bak mesela bak o niye devrildi mesela değil mi? Hani maksat biliyorsunuz mu? Çalışmayayım yani kardeşim. Allah'tan pet shopçu falanım. Yani düşünsene ben bir inşaat ustası olsaydım yaptığım inşaat nasıl olurdu acaba? Yani <laughs> Rabbim de biliyor ki o yüzden beni herhalde inşaat ustası falan yapmadı. Şimdi arkadaşlar suyumuzu buraya koyduk. Buradan vatozlarımızı yakalayacağız. Şimdi kardeşim şurada üç tane dostumuz var. Bakın gördüğünüz gibi kurtarılmayı bekliyor. Lütfen sizden istirhamım kepçeye kendinizin girmesi. Yani lütfen arkadaşlar hani lütfen bakın biz buraya devlet olarak geldik. Sizi kurtarmaya. Lütfen bana biraz... Oh, kardeşim adam gerçekten kurtarılmaya açmış ya. Arkadaşlar vatozumuzu devletin sıcak kolları geldi ve kepçeyle aldı. Şimdi diğer dostlarımın da aynı uhulet ve suhulet ile şu kepçeye girmesini ve akşam vakti beni üzmemesini arzu ediyorum. Lütfen geliniz. Kardeşim adam yakalandığından habersiz. Resmen arka sokaklardaki kardeşim Başkomiser gibi yakaladım hani gerçekten onu var ya böyle Hüsnü Çoban gibi yakaladım. Adam şu an hala kendini akvaryumda zannediyor. Adamın kesinlikle ve zinhar yakalandığından şahsım adına ben haberinin olmadığını düşünüyorum. Şimdi şunu çaktırmadan bir çekeceğim. Acaba arkasında bir eşrefi mahlukat var mı? Bakın arkadaşlar şurada saklanmış bir iki yüz T L var. Pardon. Saklanmış bir vatoz balığı var. Onu kurtaracağız kanka. Şimdi oraya doğru bir hamle yapacağız. Ama dediğim gibi onun da yakalandığından haberinin olmaması lazım. Yoksa kaçar. Ondan sonra bizi uğraştırır vesaire vesaire. Olmuyor. Şöyle biraz uzaklaşacağız. Bakarak değil de kardeşim hissederek yakalayacağım onu. Yoksa kaçar gibi. Evet onu da aldık. Allah'a şükür olsun ben suyu beş gün önce indirmişim. Yoksa kardeşim bu vatozları ben şimdi akvaryumda zabağaca kovalıyor olurdum. Bak şu köşede de bir e, dostumuz var. Sanki orada kardeşim yakalanmayı bekliyor gibi. Hani onu, onu biraz sonra yakalayacağım çünkü çok uzakta. Hani onu ilk önce yakınımızdaki dostlarımızı acaba midyeyi mi kurtarsak? Bu midye kardeşim yaşıyor mu? Şöyle bir bakacağım. Midye ölmüş kardeşim. Hani midyeyi midyeye kardeşim yapabilecek çok da bir şey kalmamış. Acaba şu küpün içerisinde hayatta kalmak isteyen ve gelmek isteyen dostumuz... Aa bak adam resmen Türkçe anlıyor ya. Dostlarımdan daha anlayışlı lan kardeş. Yalnız şu da şurada put gibi duruyor ya. Onu timsah gibi kardeşim bak. Beni duydu ve hareket etmeye karar verdi. Görüyorsunuz değil mi? Hani adam resmen anakonda kardeşim. Hani böyle belgesellerde timsahlar olurdu yani ben size öyle söyleyeyim. Bu da onun gibi yani şu anda gitti kendini oraya park etti. Ben onu yakalarım yakalamaya da kanka şimdi şurayı mahveder. O yüzden bu gobelleri huzurlu bir şekilde orada tutmak adına onu yakalamayacağım. Şu kardeşim tasımızı şöyle bir çeviriyoruz. Oğlum bayağı vatoz varmış lan. Oğlum ne olur leopar vatoz üredi mi lan? Ha ne oldu? Arkadaşlar hiçbir tane bile yakalayamadım ya. Böyle bir böyle bir mevzu olamaz ya. Kanka gel ya gel Allah aşkına gel ya. Oğlum kimse gelmiyor lan. Ne olur ya Tülay diyor ya videoda birinde. Ne olur gel lan kardeş. Oo, neye niyet neye kısmette bugün. Kardeşim yani ben seni almayacaktım ama sen de biliyorsun kirvem az önce söyledim. Ama demek ki kardeş sen neye yeltenirsin ama sana ne nasip olur da ki sırlar dünyasının hani o mistik cümlesi gibi oldu. Yapacak bir şey yok. Şimdi diğerlerini yakalamaya devam ediyoruz. Hani gönlümden geçen onu en son yakalamakta ama oğlum balık ezildi lan sanki. Yo yo sıkıntı yok merak etmeyin. Arkadaşlar tabii bunlara bir aşılama da yapacağız. Hani niye peki şöyle yapmıyoruz? Belki balıklar rahat eder. Hani ne bileyim belki daha insancıl bir yakalama olur diye tahmin ediyorum ama kardeşim benim şeyim de zayıf. Hani böyle bir yardım ediyorum ama yani etmesem balık sanki burada daha bir mutlu gibi hani. Az önce kardeşim şu balıkların hepsi bu tasın içindeydi. Şuraya biraz daha su ekleyeyim de adamın sırtı dışarıda kalmasın. Üşümesin kardeşim.
Evet. Şimdi dostlarımızı yakalamaya devam ediyoruz. Kardeşim Pipo'ya değil de böyle cama doğru giderseniz sizleri kurtarmam daha kolay olur. Lütfen. Bak vazgeçebilirim her an. Hani gidip evime yatmak daha mantıklı gelebilir. O yüzden lütfen arkadaşlar, hani bak Allah rızası için şu kepçeye kendiniz gidin. Yoksa kardeş ben bu suyu indiririm. Yüzerek değil yürüyerek gelirsiniz yanıma. Bak ben seni uyandırıyorum bak. Ben seni ayıktırıyorum. Kardeş yani vatozlarla konuşuyoruz. Artık psikolojimiz bozulmuş. Vatozdan rica ediyorum hani lütfen gelir misin hani falan. Oğlum hakikaten valla sanki onlar da kurtulmak istiyorlar gibi. Hani resmen kepçeye gelmek istiyorlar gibi bir veri aldım onlardan. Şu anda kardeşim şu balıkta sanki kurtarılmayı bekliyor gibi. Oğlum vallahi kendileri geliyorlar lan. İnşallah bunlar yaşıyordur kardeşim. Hani sanki şu an ölü balık topluyormuşum gibi bir hissiyat geldi kardeşim. Hani sanki hani böyle ölür de hani hareket etmiyor. Peki bu ne kanka mesela hani yüzüyor böyle. Hani bu nedir? Bu Venom falan mı kardeşim? Ne bu? Ne bu kardeşim? Hani bu şey vardı hatırlayın bir. Örümcek Adamı üçte miydi? Örümcek Adam üçte herhalde. Hani böyle siyah bir şey onu kuşatıyordu ya. Herhalde bu o kanka. Şöyle suya gelmiş. Balığı yakalarsa balığı kuşatacakmış gibi bir canlıya benziyor. Kardeşim lütfen lütfen bak yardım edin bana. Akşam vakti ben şurada balık yakalamaya çalışıyorum. Dostlarım hadi kepçeye girin, kepçeye girin. Bak satarım sizi ama kötü yerlere satarım. Bak adam fanusa atar sizi, ben size söyleyeyim. Bak gel. Oğlum çöpçü de var lan orada. Kardeşim ona niye çöpçü demişler acaba ya? Gerçekten merak ediyorum şu an. Bak bir anda öyle bir his geldi. Adam niye ötekileştirmişler? Kardeşim çöpçü olmasa sıçarsın sıçarsın. Mahalle bok götürür. Eee yavrum ey. Sen ne, ne yaptın da sana böyle bir ünvan verdiler lan? He? Sen nereyi kurtarmış olabilirsin? Sen nasıl bir krallık yaptın ki sana böyle bir isim lütfettiler oğlum? Vallahi var ya. Düşünsene o adamların bir gün çalışmadığını. Ha var ya nane yeriz, nane yeriz. Bak şurada Yunus var. Kanka gel de seni de artık bir üst tarafa göndereyim yani. Sen burada ne yapıyorsun vatozların içinde? Millet buradan çıkmaya çalışıyor, sen burada duruyorsun. Arkadaşlar midyemizi kurtarmak istedik ama midye istememişti. Ya da belki midye için geç kalmış da olabiliriz. Aa, aa şöyle şöyle yapsam acaba, şöyle yapsam acaba nasıl olur? Gelmezler kanka, gelmezler. İlla zor yolu bize denettirirler. Ana vatozun kendisi gelmiş lan. Sen de kurtul kanki. Arkadaşlar bu ben bu videoda herhalde seksen gün ya da seksen dakika falan vatoz yakalayacağım gibi. Bak bak ben böyle bir salaklık görmedim diyecektim. Bir tane bile yakalayamadım zannettim ama yakalamışım. Allah'a şükürler olsun kardeşim. Bugün de biraz kolay oluyor sanki hayat. Anlayamadım ama niyeyse. Kardeşim normalde biliyorsunuz hepimizin hayatı zordur. Kardeşim yani böyle kolay gittiği zaman bir şüpheleniyorum yani. Diyorum ki acaba nasıl büyük bir zorluk gelecek arkasından? Hani nasıl büyük bir challenge gelecek diye insan bir korkmuyor da değil.
Oğlum bak şu köşede saklanıyorsunuz. Bak oraya kalk- gelmek için ayağa kalkmam gerekiyor. Beni ayağa kaldırıyorsunuz. Yani ayıp lan kardeş. Ben kaç yaşında adamım lan. Yakaladım mı ikincisini? Yakalayamadım. Hani kardeş hani bu videoyu vatozları yakalayıp da çekebilirdik belki ama. Niye böyle bir video oldu ben de bilmiyorum. Aa kendi geldi. Gel lan gel lan sen de gel. Oğlum benim bayağı vatozum varmış. Ben de diyorum ki vatozum yok. Vatoz almaya gideyim. Anasını satayım meğerse tüm vatozlar buradaymış lan. Oğlum bence bunlar çoğalmış. Bak siz ne derseniz deyin. Bence burada şu büyük olan vatoz kardeşim tek başına üremiş gibi yani. Erkeksiz üremiş kardeşim. Erkeksiz yani öyle bir öyle bir duruma gelmiş kardeşim. Ben anlayamadım. Oğlum düşmek ister misin? Yani arkadaşlar vallahi ilginç ya. Benim bayağı vatozum varmış ya. Ben de diyordum toptancıya gideyim vatoz falan alayım. Almayayım kardeşim, bunları satsam zaten yolumu bulurum yani. Bunları satarsam kardeşim herhalde e, Teksas'ta kumar oynayacak parayı, tövbe estağfurullah babam izliyor. E, İnşallah kardeşim cami yaptıracak parayı bulurum gibime geliyor. Kardeşim o zaman da bizim imam izliyor. Ben anlamadım ki şimdi. Ben ne konuşacağımı bilemedim kardeşim. Şurada bir şaka yapamıyoruz ya. Bir, bir şaka yapıyorum imam kızıyor. Bir şaka yapıyorum babam kızıyor. Kardeşim en son ikisini de engelleyeceğim. Yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Kardeşim bakayım başka ne kaldı burada. Vallahi şöyle bir bakıyorum. Kanka herhalde bir şey kalmadı ya. Acaba daha başka balık var mı burada? Şu oğlum yalnız var ya bunlar bir ağırlaşmış. Yemin ederim size hani yerinden kalkmıyor bak. Dönüyor ya. Bu daha o kadar kirlenmemiş kanka ama şu kirvem resmen kire isim vermiş yani. Kirin adı buradan gelmiş bence. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bunlara bir aşılama şekli yapalım. Bu kirvelerimi şuraya mı koysak? Nereye koysak ya? Ya kardeş burada ısıtıcı var. Burada hayat şartları gerçekten standartlar bayağı iyi. Bu kirvelerimi kurtardık yani bu kirvelerimi bence buraya bir yere serpiştirelim. Satması da çok kolay olsun. Kardeşim hayat zaten zor. Bari bir de balık yakalamayla uğraşmayalım gerçekten. Oğlum benim bu hayatımda ne var da ben böyle alıp veremiyorum anlayamadım ki kardeşim yani. Bana sorsan sanki kardeşim sekiz çocukla dul kalmış gibiyim ya. Anlayamadım ki kardeşim benim bu dertlerim niye böyle yani. Şimdi kanka dükkanda bir şeyler arıyorum hani içine koyabileceğim tarzda. Oğlum bak bak. Turşu bidonu kanka her işe yarar yemin ederim. Anneannenizin evindeki o çikolata şeyi miydi? Hani açıyorsun da içinden çıkmıyor. Dondurma mıydı? Ha dondurmaydı o. Hani böyle dondurma kutusu gibi kanka. Her alta yarıyor. İçinden her şey çıkıyor. Bak Yunus'a bak. Mesnevi'den ders al. Bak, adam az önceki akvaryumda yaşıyordu gördünüz değil mi? Bak bu da sahtekar. Az önceki şartlara bak kardeşim. Şimdi ben onu kurtaracağım. Ama adam öleyim diyor yani. Yazıklar olsun lan sana.
Arkadaşlar sanki kalan balıklar gelmek istemiyor gibi. Oğlum gelin lan gelin. Oo bayağı reis, ne yapıyorsunuz ya? He? Oğlum timsah gibisiniz. Yemin ederim bu timsah yürüyüşüdür ha. Aç neydi? National Geography miydi? Neydi kardeşim? Coğrafya dersi miydi? Neydi onun adı? Açın onu kardeş. Orada da böyle timsahlar böyle geziyor yani ha. Yani adam o, o sonuncu var ya kesin yaşamaz. O sonuncu var ya hayatının darbesini aldı benden. Yani o anlatılmaz kanka. Yani o hocalarımdan aldığım ders gibi oldu ya. Çok ağır oldu yani. Oğlum girsene. Yine üstümüz başımız kirlenecek gibi ama Allah'a şükür olsun sanki işimiz biraz rast gitti. Enteresan. Dur oğlum dur, hemen devrilme lan. Biraz aşılama olsun hani yalandan da olsa. Ve millet izliyor kardeşim, tamam ben biliyorum siz yaşarsınız. Siz komandosunuz, siz ağasınız, paşasınız da. Oğlum millet izliyor, bekleyin de şurada bir yani. Adam sonra diyor ki aşılama yapmadın. Olur mu kardeşim, aşılama nasıl yapmadım ben ya? Bak şu an aşılanıyor ya. Bak Allah da senin belanı vermesin şişi. Sen, sen ne rezil adam çıktın ya. Oğlum ben bunu ne yapacağım? Ben bunu şimdi otuz iki dakika boyunca elimle mi tutacağım böyle? Bak ya. Yazıklar olsun. Oğlum ben böyle bir şişe görmedim. Normalde bu şişenin şöyle dik durması lazım ha. Yüzmesi lazım. Oğlum bu, bu şişe resmen benim hayallerim gibi kanka. Oğlum Allah aşkına bir rahat dur ya. Ne oluyor lan? Çok ilginç ya. Bir saniye geliyorum. Arkadaşlar bu video gerçekten çok ilginç oldu. Yani bu video gerçekten çok verimli oldu yani. Şöyle bir bakıyorum bayağı bir iş yaptık. Mesela ne yaptık? E, şuraya dip çekimi yaptık. E, bu videoda şurada iki balığımızı kusturduk. Yunuslarımıza biraz spa deneyimi yaşattım. Gerçekten e, kulunçları vardı. Onların kemiklerini falan kütürde ettim. Vatozlarımız, vatozlarımızın hakkında bir şey yapmadık. Onları sadece kurtardık falan. Ondan sonra ne bileyim Japonlarımızla biraz gezi yaptık. Onlara emirler turu yaptım kardeşim. Etimesgut falan gösterdim. Ondan sonra şuradaki karideslerimizle biraz hasbihal ettik bu videoda. Onların e, dertlerine derman olmak için onlarla hasbihal ettim. Onların kardeşim sıkıntılarını alıp e, belediye başkanımıza söyledim. Yani gerçekten birçok şey yaptığım şu videoda e, benim gerçekten içim rahat. Yani gerçekten yirmi dakika dolu dolu ya bir sürü iş yaptığımız, zamandan tasarruf ettiğimiz bir yirmi dakika oldu. Allah'ıma şükürler olsun. Yani gerçekten bu videodan içim sindi. Dişim Barbie demeyeceğim. Yani o kadar saçma olur ki anlatamam ama demiş de bulundum yani. Velhasıl kelam ben bunların bir aşılamasının olmasını bekleyeyim. Ondan sonra bunları da salayım. Tamam mı? Bu videoda. Sonra defolup gideyim kardeşim. Allah çarpsın defolup gideyim. Çünkü balıkları yakalarken o kadar çok konuştum ki. Kardeşim yirmi dakika geçti. Anlamadım kardeşim bu nasıl bir iştir ya. Arkadaşlar ben biraz bekleyeyim bir, tamam mı? Burada böyle kalsın.
Yarın zaten yine dükkana ben geleceğim. Benden önce dükkana gelip de çalışan birisi olmadığı için şey de diyemez. Hani dükkanı kirli bırakmış gececiler. Hani o tarz bir şey de diyemezler. Yani kendi kendimin ayağına da vurmayacağım için bura böyle kalsın kanka. Çünkü saat gerçekten artık bilmem kaç oldu. Şöyle bir bakacağım. Bir saniye birader. Şöyle bir bakıyorum bak, saatimiz saat dokuzu on dokuz geçiyor. Yani artık ben de insanım. Hani bir eve falan gideyim. Belki bir dinlenirim. Hani bir olmadı bir akşam yemeği yerim. Belki. Yani öyle bir şeyler olur. Arkadaşlar ben şimdi bekleyeyim. Şundan aşılaması olsun. Salıp eve gideceğim. Yani bunu bunu yarınki inşallah videoda yapacağız. Ben de isterdim bu videoda burayı doldurmuş bile olayım ama kardeşim bir şeye niyet edersin ama belki de nasip olmaz. Yani anladın değil mi? Yani oradaki inceyi aldın değil mi? Yani işte kardeşim her şey istediğin gibi olmaz hayatta. Ben de bugün bu videoda bunu öğrenmiş oldum. Deneyim etmiş oldum. Bu kirvelerimi de kurtarmak sonuçta bir can kurtardık kardeşim. iki yüz T L kurtarmadık, tamam öyle yazma, öyle yazma, yorumlara öyle yazma. Ama kardeşim orada canları kurtardık. Bu videoda böyle olsun. Ne yapayım agam yani ya şimdi ben, ben de bu videoyu kırk dakika yapamam ki. Kardeşim yarın inşallah Allah büyüktür.